Herkese merhaba. Bugün tek bir köşe yazısını temel alarak oldukça karmaşık bir konuyu, İstanbul merkezli bir casusluk suçlamasını masaya yatırıyoruz. Gelin bu iddiaların katmanlarını birlikte aralayalım.
Evet, ele aldığımız köşe yazısı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun casusluk suçlamasıyla tutuklandığını iddia eden ve bu süreci detaylandıran bir metin.
Peki, köşe yazısına göre olaylar nasıl başlıyor? İddiaya göre Başkan İmamoğlu, danışmanı Necati Özkan ve bir medya yöneticisi işte bu soruşturma kapsamında tutuklanıyor.
Hatta makalede ilginç bir detay daha var. Deniyor ki bu İmamoğlu'nun daha önceki bir yolsuzluk iddiası soruşturmasının ardından ikinci kez tutuklanışı.
İyi de bu casusluk nasıl yapılmış olabilir? Kaynağa göre bütün olayın kilit noktası bir belediye mobil uygulaması. Köşe yazısı şunu iddia ediyor, belediyenin resmi uygulaması olan İstanbul Senin'den toplanan veriler yasa dışı yollarla yurt dışına aktarıldı. Ve rakam gerçekten de çok büyük. Kaynak, tam 4.7 milyon kullanıcının kişisel bilgilerinin ele geçirildiği devasa bir veri ihlalinden bahsediyor.
Ama durun, dahası var. İddianın boyutunu daha da çarpıcı kılan bir detaydan bahsediliyor. Bu kullanıcılardan 3.7 milyonuna ait verilerin daha sonra Dark Web'te, yani internetin karanlık yüzünde satışa çıkarıldığı öne sürülüyor.
Peki tüm bu dava makalede sunulduğu şekliyle neye dayanıyor? Aslında her şey tek bir merkezi figürün itiraflarına bağlanıyor.
İşte o kilit isim Hüseyin Gün. Yazarın aktardığına göre Gün, ceza indirimi alabilmek için, yani hukuktaki adıyla etkin pişmanlıktan faydalanmak istemiş ve tüm detayları bir bir anlatmış.
Gün'ün itiraflarında ne söylediği aktarılıyor. Dediğine göre ekibinin yaptığı iş aslında derin analiz falan değil, düpedüz casuslukmuş ve bu faaliyetlerden belediye başkanının da haberi varmış.
Ve şimdi işin belki de en ilginç kısmı. İddiaya göre Gün'ün bağlantıları inanılmaz geniş bir alana yayılıyor. İngiliz, Amerikan ve İsrail istihbaratı. Yani tam 3 farklı yabancı servisten ajanlarla ilişkisi olduğunu kabul ettiği belirtiliyor.
Şimdi bir sonraki katmana geçiyoruz. Yazar bu casusluk suçlamasını alıp Türkiye siyasetindeki bir başka çok hassas konuyla, yani FETÖ meselesiyle birleştiriyor. Yazarın iddiası şu, Hüseyin Gün sadece bir casus değil, aynı zamanda tescilli bir FETÖ'cü. Yani hem yabancı istihbaratla çalışıyor hem de FETÖ'nün tepe isimleriyle bizzat görüşüyor. Bu iddia tabii tüm anlatıyı bambaşka bir boyuta taşıyor.
Yazar, işte bu ikili bağlantı iddiasını tüm komplonun bam teli, yani en can alıcı, en kritik noktası olarak tanımlıyor ve soruyor. Bu bir tesadüf olabilir mi?
Peki, köşe yazısında sunulan nihai amaç ne olabilir? Yazar burada merceği iyice genişletiyor ve konuyu artık jeopolitik bir düzleme çekiyor. Makaleye göre bu olaylar aslında tek tek işlenmiş suçlar değil. Bunlar çok daha büyük, koordineli bir uluslararası çabanın sadece birer parçası. Yazar teorisini desteklemek için Joe Biden'ın 2019'da yaptığı bu yorumları kanıt olarak sunuyor. İşte diyor, mevcut Türkiye Cumhurbaşkanı'nı zayıflatmaya yönelik dış destekli projenin asıl kanıtı bu sözlerdir. Ve yazar bu iki noktayı birleştirerek kendi nihai sonucuna ulaşıyor. Diyor ki, Ekrem İmamoğlu bir projedir ve yaşadığımız bu olaylar işte o dış destekli hedefin bir parçasıdır.
Yazarın son sözü bu. Ona göre bütün bu tablo aslında net bir siyasi kamplaşmanın ürünü. Yani İmamoğlu'nu savunanlar bunu yolsuzluk veya casusluk iddialarına rağmen sırf Erdoğan'a karşı duydukları düşmanlık yüzünden yapıyorlar.
Ve tüm bunlar bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Siyasi bir suçlama nasıl oluyor da bu kadar büyük, jeopolitik bir anlatının parçası haline gelebiliyor? İç siyaset ve uluslararası ilişkiler kamusal alanda işte bu kadar iç içe geçebiliyor.